Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Şöyle bir hafta sonu analizlerimize başlayalım değil mi? Sizlere de sordum istediğiniz hisseler var mı diye. Yollamışsanız birkaç tane. Onları da ayrıca şöyle aldım. Teker teker bakacağız hepsine. Ee, Van Gıda hariç şu Vanet Gıda diyelim. Artık teknikten çıkmış. Yani burada çok mantıksız işler olmuş. Bakın şurada bir tane kırılım varmış. Bir tek bu gözlenebilirmişti. Oradan zaten tepkisini vermiş. Geri inmiş burada yataya. Şurada bir yatay desteği var. O kadar. Şimdi Kiler Gayrimenkul ile bir başlayalım. Bu arkadaş aynı zamanda bizim listemizin de şu anda analizini yaptığım ilk kağıt olacak. Bakın mükemmel bir sıkışma var arkadaşlar. Ne dedik? Sıkışmalar hareket hazırlığıdır dedik. Şimdi biraz daha öncesine bakalım. Biraz hikayesini anlayalım hissenin. Mart'ta düştüğü yer kırk altı kuruş. Oradan sonra bakın kademeli bir şekilde ve Fibonacci'ye uyarak gelmiş. Bakın çok güzel uyumlar var. Burada çıkış, burada bir beklemiş. Şurada Fibo direncine yaklaşmış. Oradan çıkmış. üç yüz seksen ikiye gelmiş. Orada bakın oyalanmış. Burası güçlü bir dirençtir arkadaşlar. Bunu kırdıktan sonra burada dinlenmiş. Zaten ondan sonra öteki yerleri soluksuz gitmiş. Bakın şurada minicik bir mum var. altı yüz on sekiz. Bakın Fibo'ların olduğu yerdeki şu mumları görüyor musunuz? Burada Fibonacci'yi takip eden, bu işi bilen insanlar bunları satıyor. Geldiği noktadan satıyorlar. Satışıyor. Ha nedir? Onay oluyor bunlar. Yükseliyor hisse. Şu an olduğu yerde. Bunun altında kapatmadıktan sonra onay oluyor. Ne yapmış? altı yüz on sekizi kırmış. Sonra biraz daha nazlı gitmiş. yedi yüz seksen altı kırılınca çok sert gidilmiş. Bakın tam birden şuraya bir dönüş var. Dinlenilmiş. Ondan sonra burada bir roket çalışması olmuş. Roketten sonra bir de tersine roket olmuş. Bakın şuraya gelmemiş. Görüyor musunuz? Buradaki ilk Fibo direncinde kırılım olmuş ama bakın buradaki mumlar çok böyle şahane görünmüyor. Ondan sonra devam etmiş hisse ben gitmek istiyorum demiş. Burada zaten çoğu kişi gözünü şuradaki dört seviyesine çekiyor. üç doksan dokuza çevirmiştir çoktan. Ama bu çok sert bir yükseliş olduğu için buradan satışıyor. Bakın buraya gelmiyor bile. Görüyor musunuz? Şuraya. Şimdi sert gidiyorsa şunu bilin. Tam Fibo'ya değmeden düşebilir. Biraz daha erken bırakabilirler malı. Çünkü iki kademenin bana çok fazla bir katacağı yok ama buradaki düşüşe yakalanırsam perişan olurum diye düşünen herkes direktman buraya yaklaştığı gibi çıkar maldan.
Şimdi bizi ilgilendiren yerlere gelmeye başlayalım. Bakın düşüş olmuş. Kırmaya çalışmış bir Fibo'yu. Bakın görüyor musunuz? Şu bir yetmiş beşi. Düşüş. Burada beklemiş. Burada güzel bir tavanlama olmuş. Kırmış. Gelmiş. Onayını almış. Ondan sonra bakın tabi buradan gelen bir çizgimiz var ki bir trend çizgisi. Bakın bu nasıl güzel bir çalışmadır böyle. Sanki eliyle çizmiş tahtacı ya. O kadar güzel. Bakın. Temaslar, temaslar. Şuradaki temas. Bakın nereden dönmüş. Hissem düşüyor. Nereden döner? Böyle çizgilere bakacaksınız. Fibo yoksa. Bakın şu an bunun sıkıştırdığı yere bir bakın. Şuranın güzelliğine, şu temaslara, kırmadığı yere bir bakın. Şu sıkışmanın miktarına bir bakın. Üstelik bu sıkışma tam da Fibo desteğinin üzerinde şu anda arkadaşlar. Mükemmel duruyor teknik olarak. Şöyle bir bakıyoruz. Bakın bir altı yüz on sekize yürümüş hisse. Burada birin üzerine tutunduktan sonra. Çünkü daha önce denemişti. Ne olmuş? Bakın teknik bu. Bu kadar uyar. altı yüz on sekizden satış yemiş. dört yüz on dörtten tutunmuş. Tutunduktan sonra sert gitmiş. Kırmış altı yüz on sekizi. Kalamamış üzerinde geri gelmiş. Bakın buradan tepkiyi tekrar şurada bir bozma olmuş. Belki buraya gidecek gibi. Sonra geliş. Bakın burada bir çizgi var. Bu çizgide durmuş. Bakın kırdıktan sonra biraz beklemesi gerekiyor dediğimiz şeyin sebebi budur arkadaşlar. Kırmış gibidir. Aa kırdı alayım dersiniz. Hop aşağı basarlar. Böyle kırmaların üzerinde biraz bekleyeceksiniz. Ne olmuş? Gelmiş aşağı. Şuradan gelen o harika çizgiye temas. Ondan sonra Fibo'nun daha bakın şuradaki bu daralma. Bu, ya bu bilin ki burada bir şey olacak artık. Yani on yedi Kasım'dan on altıya bir ay burada mıymıy yapmış. Mıymıy ne demektir? Rokete hazırlık demektir. Aşağı ya da yukarı. Roketin yönü belli olmaz her zaman ama hazırlıktır. Burada ne olmuş? Yukarı gitmiş. Buradan gelen çizgimiz vardı. Bakın o tam oradan dönmüş. Biliyorsanız bunu değerlendirirsiniz mesela. Ve marjını söylüyorum. yüzde on yedide marjı alırsınız. Cebinize mutlu mutlu gidersiniz. Ondan sonra düşüş Fibo'da tutunmuş. Gelmiş. Burada çizgide tutunmuş. Bakın şuradan gelen trend çizgimizde. Harika uymuş tekniğine. Ve bu arkadaş gelmiş buraya. Burası neresi? Artık on üç Ocak son tarihi görünen bir sıkışma var. Bu arkadaş kesinlikle ilgi istiyor. <laughs> Kendisini haftalık listemizin ilk hissesi ilan ediyorum. Yeni eklenenlerden. Bu arkadaşa bakacağız. Bu arkadaş bakın R S I'de şöyle elli noktası bakın burası. Görüyor musunuz şurayı? Burada ne olmuş? Şöyle tam elliye denk getireyim. Bakın gitmeye çalışmış ki sürmemişler. Burada var. elliden dönmüş.
dört saatlikte. Bakın. Bu arkadaş sıkışmış. Bu arkadaş kırılım yapacak. Çünkü artık iki tarafta bastırmış ve bizi burada en cezbeden noktası da Fibo desteğinin tam üzerinde gerçekleşiyor olması bütün bu olayların. Yani olumlu görünüyor arkadaşlar. K L G O'yu kesinlikle listemize alıyoruz. Bu arkadaşı ben kendim beğendim açıkçası. Ve yani şu teknik yani ders gibi hisse gerçekten böyle grafikler gördüm mü keyfim yerine geliyor ya. Yani şunun ne yapacağı o kadar belli ki şu hissenin şuralarda yaptıkları bütün bu uyumlar. Bu hisseden teknik bilen para kazanmıştır. Ve yani bakın bu para kazanma buradan buraya doğru gidişte değil. Buralardaki hareketleri, satışları hepsini göz önünde bulundura bulundura. Yani şunu tamamen takip eden bir insan şuradaki farktan daha fazla para kazanmıştır. Size öyle söyleyeyim. Her şeye muazzam uymuş. K L G O kesinlikle listemizde. Bu arkadaşı beğendik. Böyle arkadaşlara bakacaksınız. Böyle hareketi hazırlamış, hareket yapmaya başlamak üzere olan hisselere bakacaksınız. Bakın global menkul dedik. iki üç tane analizini paylaştık. Twitter'dan yazdım sürekli. O tag'deki düşecek edecek diyen arkadaşlar grafiklerle anlatmaya çalıştım. Hiçbiri cevap vermedi. beş seksenden satan arkadaş şu anda kahroluyor. altı altmış sekiz tavan kapadı son gün. Ben müneccim miyim? Hayır. Teknik arkadaşlar. Formasyon var diyoruz. Formasyon var. Bozmamış diyoruz. Aa niye gitmiyor deniyor. Yani her şeyin bir zamanı varmış değil mi? Ne oldu? Haftanın son günü hem borsa hem bizim listemiz mükemmel gitti. K L G O bu şekildeydi. Gayet olumlu bakıyorum ben kendisine. Kendisini listemize ekliyoruz. Şöyle bir de hadi bakmış olalım. Evet, iki bin on dokuzda zarar açıklanmış. Önceki yıllar karlı. Bu yıl içerisinde yani nötr denebilecek bir durumda olmuş. Bilançosuna baktığımızda gerileme olmuş şurada. Buraya bakıyoruz. Sabit. Yani bilanço diyor ki ben ne sana faydam olur ne zararım olur diyor tekniğine. Bu arkadaş bu şekildeymiş. Öteki hisselerle devam edeceğiz arkadaşlar. İyi akşamlar.